Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günün ikinci en harika haberlerinden birisiyle karşınızdayım. Bubble listeleniyor. Bunun hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki benimle zaten birebir de konuştuysanız veya Telegram sohbet kanalımızda varsanız benim bu cümleyi sıklıkla kurduğumu duymuşsunuzdur. Benim amacım her projede erkenci olabilmek ve Bubble bu projelerden birisi, erkenci olduğumuz projelerden birisi diyebilirim. Bubble neredeyse başladığı ilk günden beri biz Bubble'ın içerisindeyiz videosunu çektim. Sizlere duyurduğum bütün gelişmeleri takip ettik ve gün artık bugün listeleme haberi geldi ve inşallah bundan da çok güzel bir şekilde kazanıyor olacağız. Ee, öncelikle Bubble'ı bilmeyenler varsa kısaca anlatayım. Bubble hem sosyal farming hem de oyun üzerinden, yani play to earn olarak kazanabildiğiniz bir projeydi. Sosyal farm kısmında e, basit görevler yapıyorduk ve en başta işte Bubble etiketiyle farm yapıyorduk ama ondan sonrasında bu işte Elon Musk'ın olaylarından sonrasında Bubble etiketiyle çok farm yapılmamaya başlandı. E, Bubble puanlarını da oyun oynayarak, yani play to earn kısmında da e, şu an Bubble Rangers diye e, eskilerden Subway Surfers benzeri bir e, oyun, gerçi oyun hala devam ediyor da ona benzer, hatta birebir neredeyse aynı çakması e, diyebileceğimiz bir oyun Bubble Rangers oyunu. Onu oynayarak e, puanlar kazanabiliyordunuz. Hatta buradan görebileceğiniz üzere ben çok fazla puan bile toplamamışım zaman olmadığı için. Ama hazır listeleme haberi gelmişken şu an önümüzde bir e, yaklaşık e, sanırsam dört beş gün var. O süreçte ben e, yine puanımı arttırabileceğim kadar arttıracağım. Yani hala katılmadıysanız e, son günlerde de olsa katılma şansınız var. Katılmanızda fayda var. Zaten bütün linkleri açıklamada bırakacağım. Hatta bu videonun e, açıklamalar kısmını e, sizler, bu projenin içerisinde olan kişiler kendi referans linkinizi de bırakabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz üzere Bubble'da referans sınırı var. Burada gördüğünüz gibi maksimum otuz kişilik bir referans sınırı var. Dolayısıyla en başından beri zaten Bubble'da referans kodu paylaşmanıza izin veriyorum. Şimdi gelin listeleme haberine geçelim. Imaginary Ones bugün çok güzel bir paylaşım yaparak Bubble'ın Bybit'te listeleneceğini doğruladı. Mayıs'ın on dördüne, yani yaklaşık tam olarak dört gün sonrasında listeleme gerçekleşecek. Hatırlarsanız bu videonun hemen öncesinde Notcoin'in listeleme haberini duyurmuştum. O da ayın on altısında e, Bybit, O K X ve Binance'de listelenecek. E, bu e, Bubble'da şu anlık sadece Bybit'te listelenecek. E, diğer borsalarda listelenirse zaten e, haberimiz olur. Şimdi e, tek tek Imaginary Ones'ın bu süreçte attığı tweetleri izleyerek, inceleyerek daha doğrusu e, süreç hakkında sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle e, Twitter'daki arka planlarını şöyle yaptılar. Hatta YouTube'daki falan hepsini böyle yaptılar sanırsam. on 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 diye bir şey yaptılar. Biz bu on on onun ne anlama geldiğini bir türlü çözemedik ki ne yalan söyleyeyim ben hala çözemedim. Hatta şöyle bir paylaşım yaptılar. Çözenler varsa bana yazarlarsa ben hala anlamadım dediğim gibi ama iyi bir şeyler geliyor diye söylemiştik o zamanlar. Ve ondan sonrasında bir tweet daha geldi.
Ve bütün partnerlerine vesaire teşekkür ediler, ekosisteme teşekkür ettikleri bir e, şey gibisinden bu şey bu. E, ve bu süreçte e, iyi yatırımlar topladıklarından vesaire e, bahsediyorlardı sanırsam. Yani o tarz paylaşımlar yaptılar. Burada e, onu söylüyorlar ve ondan sonrasında da işte en ama en önemli şeylerden birisi geldi. Tokenomics geldi. Zaten Tokenomics'i nasıl paylaştılar? Ben dedim tamam, listeleme geliyor ama hani kimseye söylemedim ne yalan söyleyeyim. Çünkü yalancı çıkmak istemedim ve aksi de çıkmadık. Gördüğünüz gibi Tokenomics yayınlandı. on milyarlık bir arzı var, yanlış hesap görmüyorsam aynen on milyarlık bir arzı var ki bu çok güzel bir arz. Ee, ve yüzde otuzluk bir kısmı community'sine dağıtılacakmış. Yani bizlere dağıtılacakmış üç milyar adet. E R C yirmi ağında olması dışında başka hiçbir <laughs> sorunumuz yok. Keşke E R C yerine B R C, Arbitrum o tarz veya Solana'da falan olsaydı ama E R C'de olması bir tık kötü oldu. E R C'de olması niye kötü olduğunu da söyleyeyim. Tek kötü yanı fee ücretleri. Hani claim ederken falan e, bizden bir beş on dolar fee isterse, hatta belki daha fazla isterse şaşırmam. Ama umuyorum ki ondan yana çok sorun yaratmazlar bize. Hani bunu ummakla kalabiliyoruz. Başka bir çaremiz yok. Çünkü dediğim gibi E R C ağındayız. Ayrıca burada token dağılımı ile alakalı bir kısım var. Tokenomics'inden daha önemli bu bana kalacak olursa. Çünkü dağılım bizi ilgilendiriyor. Dönüp baktığınızda burada kendi light paper'ına yönlendiriyor. Ve buraya geldiğinizde community şu mavi olan oluyor ve e, bu süreçte kırk sekiz aylık bir dağıtım olacakmış. Bu bize yavaş yavaş dağıtılacakmış ve toplamda on milyar adedinin tamamını dağıtıyor olacaklarmış. Buradan e, ne kadarı düşüyor community'ye tam bilmiyorum ama güzel bir miktar düşüyor. Yani e, yüzde otuz diyordu, üç milyar falan ediyor. Yaklaşık olarak hani verdiğimizde, hesapladığımızda ve böyle bir grafiği var. Hani tam grafik vermişler, e, şey vermemişler sanırsam, aynen öyle. E, aa, burada şey vermişler, çok güzel. E, claim şeyi vermişler. E, eğer Imaginer N F T'niz varsa yüz bin bubble ediyormuş. Gayet güzel. Onun dışında burada işte stake edenlerdir veya işte Ba-, e, Bubble Rangers'ın N F T'lerini tutanlardır vesaire, bunlara ekstra, e, şey vereceklerinden vesaire bahsediyorlar. Bizi ilgilendiren kısım bu. E, Bubble Farm yapanları, yani sezon birdeyiz biz şu an zaten. Farm yapanları. E, birincisi zaten dediğim gibi Bubble puanları oyununu oynayarak kazanabiliyorduk. Sosyal puanlar sosyal görevlerle kazanıyorduk. Imaginary Pass vardı. Bunda da komünite etkinliklerinde falan veriyorlardı ama tabii ki de çekilişe falan veriyorlar. Alabilene helal olsun yani. Ben almadım, alanı da görmedim, tanımadım. İnşallah bizim, e, topluluğumuzdan birisi alabilmiştir. E, detaylara baktığınızda kardeşim bir bekle diyor bize burada. Detayları açıklamamışlar. Yani, e, işte claim aşamasıyla alakalı detaylar şu an yüzde yüz belli değil. Fakat şurada token dağıtımında gördüğünüz gibi böyle bir, e, kırk sekiz aylık bir, e, şey vermişler, periyot vermişler. Bu süreç içerisinde dağıtılacakmış. Bubble Claim ile alakalı da, e, buraya zaten, e, detayların geleceğini söylemişler. Zaten detaylar, e, bir iki gün içerisinde büyük ihtimalle belli olur diye düşünüyorum. E, veya listelemeden sonra da belli olabilir. Belli olduktan sonrasında zaten sizleri tekrardan bilgilendiriyor olacağım.
E, ondan sonrasında bir sonraki tweetlerine baktığımızda bu az önce zaten gösterdiğim bu işte ekstra bonus özelliği, yani stake ettiyseniz veya Imagineer'ınız, e, pass'iniz falan varsa ekstra kazan e, şey yaptığı kısım. E, bu da aynı şekilde onunla alakalı ve işte en önemli kısım e, zaten az önce gösterdiğim Bybit'teki listeleme haberi. Zaten ondan sonrasında herhangi bir tweet atmadılar. E, şuradan da görebildiğiniz üzere en son attıkları tweet e, spotta listeleme haberi. Bundan sonrasında peki ne olacak? Birazcık bunun hakkında da konuşalım. Çünkü Notcoin'de e, bu hakkında konuşmuştuk. Birazcık da bunun hakkında konuşalım. Bir kere Imaginary Ones'ı e, diğer Web üç firmalarından ayıran e, en büyük şeylerinden birisi yaptığı sponsorluklar. Sadece Web üç üzerinde sponsorluk yapmıyor. Yani atıyorum bugün biz bir projeye katıldığımızda e, Imaginary Ones'ın ismini orada görebiliyoruz. Fakat e, şu anda hem gerek işte Web üçteki e, güçlü projelerle sponsorlukları var, hem de bizim normal dünyadan bildiğimiz firmalarla da anlaşmalar yapıyorlar. Bunun en büyük örneklerinden birisi Samsung. Samsung gibi bir firmayla anlaşma yaptılar. Samsung'un işte oyununa karak-, oyuna karakterini eklediler. Ne bileyim haritasını eklediler derken e, bunlar çok büyük adımlar aslında. Ve dönüp baktığınızda e, aynı şekilde gördüğünüz gibi burada koskocaman Claim sayfasına geldiğinizde sezon bir diye yazmışlar. Hatta şuradan Bubble'ın şeyine de geldiğimizde burada da sezon bir diye yazıyor diye hatırlıyorum. E, şu an e, göremedim ama burada bir yerde yazıyordu sezon bir diye. Ve burada da gördüğünüz gibi coming soon olarak gösteriyor. Yani hani şu an e, Bubble puanı, yani oynayarak kazandığımız puanlarda coming soon'da olan bir şey var. Bu en başından beri var bu arada. E, Bubble'la alakalı çektiğim ilk videolara bakarsanız en başından beri var aslında. Yani bu e, sezon gelecek, yani sezon bir bitecek, sezon iki gelecek, belki üç gelecek ve bu süreçte gene e, coinler, işte Bubble tokenlar kazanabiliyor olacağız. Bu süreçte Bubble listeleniyor olacak. İşte biz buradan e, coin kazanırken büyük ihtimalle Imaginary Ones daha fazla anlaşma yapacak. Bu anlaşmalar ona yatırımcı çekecek. Bu yatırımcılar e, token için hacim oluşturacak. Bu hacimlerde token'ın fiyatını yükseltecek. Biz bu arada hala farm yapıyor olacağız ve inşallah güzel kazanabileceğimiz projelerden birisi olacak. Zaten Telegram'da hep beraber konuştuğumuzda, istişare ettiğimizde de Bubble'ın gerçekten güzel kazandıracağını hepimiz konuşuyorduk. E, kendi fikrimizi söylüyorduk ve gerçekten de öyle oldu diyebiliriz. Hani şu an ödülünü vermedi ama hala e, oldu diyebiliyoruz. Çünkü yaptığı anlaşmalar, listeleme haberinden sonrasında da büyük ihtimalle e, lansmandan sonrasında, yani listelemeden sonrasında güzel bir e, ilerlemiş, güzel bir ilerleyiş içerisinde olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de burada en önemli şey e, bu aslında Notcoin için de aynı, bunun için de aynı, hatta bütün projeler için aynı. Listelemeden sonrasında projenin ne yapacağı. Bunu e, listelemeden sonraki süreci eğer iyi bir şekilde yönetirlerse Yaşadık diyebilirim. Çünkü e, hani beni takip edip bu projeye katılan herkes için söylüyorum. Hepiniz erkencisiniz arkadaşlar. Hepiniz erkencisiniz. Zaten sosyal farm kısmında da özellikle e, oyun kısmında da erkencisiniz. Zaten e, şöyle söyleyeyim, misal e, oyun kısmında da şunu söyleyeyim. Hani soracak arkadaşlar elbet olacaktır diye düşünüyorum. İşte hocam oyunda nasıl puan kasabiliriz, nasıl daha hızlı şey yaparız? Çünkü son birkaç gün hani bizim Türk milletinin şeyidir, özelliklerinden birisidir e, son dakikaya bırakma olayı. E, eminim ki e, şu anda başlayacak birçok arkadaşımız vardır. Bununla alakalı benim size en büyük tavsiyem Telegram sohbet kanalımıza katılmanızdır. Çünkü zaten görüyorsunuz benim iki yüz elli bin küsür oyundaki puanım var. Hani benim size verebileceğim taktik sınırlıdır. Ama e, Telegram sohbet kanalımızda bir milyonun üzerinde puan kazanmış birçok arkadaşımız var. O işte Bubble'ın e, leaderboard'unda birinci olmuş, ilk üçe girmiş birçok arkadaşımız var. Dolayısıyla oraya gelip işte ben nasıl puan kazanırımla alakalı sorular sorduğunuzda zaten oradaki arkadaşlar sizlere yardımcı olacaktır. Ben de aynı şekilde elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ama sonuçta burada e, ben kasmışım üç yüz elli bin puan, bir milyon puan kasmış arkadaşlarla benim tabii ki de bilgim bir olamaz. Tabii ki de proje hakkında bu arada e, her detayı biliyorum. İster istemez biliyorum. Niye biliyorum? Çünkü videosunu çekerken araştırıyorum, öğreniyorum. Her detayı biliyorum. Fakat önemli olan burada detayı bilmeniz değil artık. Çünkü son dört gün kaldı ve burada önemli olan şey nasıl hızlı puan kasabileceğiniz. Hani bununla alakalı yapabileceğiniz tek şey aslında durmadan oyun oynamak, güçlendirmeleri kullanmak vesaire. Başka hani başka bir taktik yok. Ama yine de e, Telegram kanallarımızda bulunmanızda fayda var bu tarz duyurular için. Genel olarak aslında şu anlık Bubble'da anlatabileceklerim bu kadar diyebilirim. Ekstra başka bir şey yok. Zaten olursa her zaman olduğu gibi sizleri bilgilendiriyor olacağım. Tekrardan videosunu çekerim, artık Telegram'dan duyururum vesaire. Bu şekilde ilerleriz. İnşallah bu da bizim çok güzel kazandığımız bir proje olur. Bugün ikinci e, video şey oldu, video oldu. Daha doğrusu ikinci büyük haber oldu listeleme konusunda. Ödül alacağımız proje konusunda ikinci proje oldu. İnşallah üçüncü, dördüncü, beşinci, beş yüzüncü, bininci projelerde de ilerliyor oluruz. İnşallah bu tarz katıldığımız projelerden daha fazla ödüller alıyor oluruz. Şunu da soracak olan eminim ki birçok arkadaş vardır. Bunlara artık cevap, genel toplu cevap vermek istiyorum. Gerçi o bunu soracak arkadaş bu e, videonun bu kısmını izliyor mudur bilmiyorum ama şöyle işte benim atıyorum e, dokuz yüz bin küsür e, sosyal puanım var. üç yüz bin küsür e, oyundaki işte e, bubble puanım var. Ben de airdrop'tan ne kadar para kazanırım? Hiç bilmiyoruz. Her zaman söylediğim gibi sıfır dolarda kazanabilirsiniz, bin dolarda kazanabilirsiniz. Ha, Bubble'dan sıfır kazanmanız artık imkansız bir şey. Çünkü listelenecek, token verilecek vesaire. Ama yine de bu projenin dağıtımıyla alakalı. Misal en basit örneği bununla alakalı. Hani size de tecrübe olsun diye söylüyorum aslında. Block diye bir proje vardı bildiğiniz üzere. Bu da sosyal farm üzerinden ilerliyordu ve herkes farmlıyordu. Çok deli dehşet puanlar dönüyordu ortalıkta ve rezalet bir dağıtım yaptılar. Şu an Block projesinin ismini bile duymak istemiyorum.
E, hani yarın öbür gün bir airdrop daha düzenlesem hani videosunu çekmeye utanırım doğrusu. Hani çeker miyim bilmiyorum. O, o gün gelir bilemem. Dünya sonuçta ama e, hani çekmeye utanarak çekerim yani, bunu söyleyeyim. Çünkü çok rezalet bir dağıtım yapmışlardı. Eğer Bubble dağıtım konusunda adaletli olursa gerçekten de çok güzel bir kazanca sahip olabiliriz burada. Zaten zamanla görüyor olacağız. Bu kadar sabrettik. dört gün daha sabredip bunu inşallah hepimiz beraber görüyor olacağız. Zaten claim ile alakalı sayfa ta e, projenin en başından beri burada var. Coming soon olarak yazıyor. İnşallah o coming soon'u dört beş gün içerisinde claim airdrop'a çevirirler ve bizler de hakkımızı alıyor oluruz. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.